Wipeout başlasın.
Çılgın Türkleri Arjantin'e götürmeyi hedef edinmiş program Wipeout başlıyor. Arkanıza yaslanın ve bir gün Wipeout'a katılabileceğinizi unutmadan halinize şükredin.
Bu programda gördüklerinizi hiçbir zaman, hiçbir yerde ve hiçbir koşulda denemeye kalkmayın.
Ne dereceye kadar bir erkek kadın kılığına girer de bir sanatçıyı taklit eder, ancak bu kadar olabilir. Tebrik ederim çocuğum. Bu yarışmanın başından beri elinden gelen çabayı sarf ettin. Bravo. Çok çalışmışsın, uğraşmışsın. Bravo.
Eyvah düşüyorum. Tekrar Star'da. Ve işte düello başlıyor.
Bence Benim Annem başlıyor. Mümkün değil, yetişmeyecek.
Yeşil masayı seçtim.
Üç, iki, bir. Hamdi Bey'in teklifine varım.
Elimin altında bir milyon lira para var. Acayip heyecanlıyım.
İşte bu.
Azerbaycan doğru.
Bilgi sonsuz.
Sampdoria, hey!
Soruyu soruyorum. Yanlış cevap.
Büyükler tahmin ediyor, minikler seçimini yapıyor. Afacanlar ve aileleri için çocuk oyuncağı Star'da başlıyor.